Merhabalar, herkese güzel hafta sonları. Biliyorsunuz emeklilerle ilgili bir e, gündem var bu dönem. Son dakika haberleri var, gelişmeler var ve iktidar şu anda emeklilerle alakalı zam yapamamasını bütçeye yoruyor. Yani ekstra böyle ekstra ekstra çalışmalar yapamamalarını, hatta emekliler açısından seyyanen zam yapamamalarını alttan, bunu direkt olarak söylemeseler de bütçeye yoruyorlar ve bütçenin yanı sıra E Y T'ye de yoruyorlar. Şimdi TÜİK'ten bir emekli e, itirafı diye bir başlık var. Neden? Çünkü TÜİK'in açıkladığı bir tablo e, paylaşıldı. Bu tablo, e, gördüğünüz şu tablo, Diskar'ın da biraz sonra paylaşacağım e, açıklamaları oldu ama bu tablo, yani TÜİK'in e, kaynak olarak TÜİK'in e, verdiği verilere göre şöyle bir oran karşımıza çıkıyor kıymetli izleyenler. Biliyorsunuz bir bütçe meselesi var. Peki bütçeden emeklilere para veriliyor. Yani Türkiye'deki birçok yere para harcanıyor ve o bütçeden emekliler de pay alıyor. Ve iki bin on dokuz yılında emekliler altı virgül, yüzde altı virgül bir pay alırken iki bin yirmide altı olmuş bu. iki bin yirmi birde niye ise nedense bilinmiyor, bu pay düşmüş. yüzde dört virgül dokuz olmuş. E Y T'nin etkisiyle yüzde üç virgül sekize düşmüş bu E Y T'nin etkisiyle. Fakat sonra geri biraz daha toparlamış. Pay birazcık daha artmış e, ve bu payda iki bin yirmi üçte yüzde dört virgül dört olmuş. Ama bakın hep E Y T deniliyor. E Y T'den dolayı işte emeklilere biz e, elimizden geleni tam olarak yapamıyoruz gibi vurgular yapılıyor. Şimdi sormak lazım. iki bin on dokuzda iki bin yirmi yılında çok daha az emekli vardı ve E Y T yoktu. Hani buradan bütün emeklilerle ilgili konuşmak lazım. Bu pay yüzde altı virgül bir veriliyorken şimdi emekli sayısı çok artmışken normal şartlarda hani bütçe diyorlar, E Y T diyorlar ya, yüzde altının üzerinde olması gereken pay neden yüzde üç virgül sekiz, yüzde dört virgül dörtlere kadar inmiş? Burada bir tercih yapılmış. Yani tercih ne? Emekli sayısı artsa da genel anlamda emeklilere ayrılan kaynak, ülkenin gelirlerinden bütçesine ayrılan kaynak düşürülmüş. Buna da bazı isimlerden tabii tepkiler var. Diskar'ın da e, paylaşımı oldu. O paylaşımın içerisinde e, bu konuyu e, paylaştılar. TÜİK de itiraf etti. Emeklilerin pastadaki payı küçüldü diye, emekliler bütçeye yük olduğu yönündeki iddianın dayanıksız ve gayri ciddi olduğu resmi verilerle doğrulandı diye e, böyle paylaştılar. Bunun dışında e, bakın mesela burada e, en az Türkiye emekliler için en az harcama yapan ülkeler arasında diye bir veri paylaşılmış. Orada da görüyorsunuz, tabloyu da biraz büyütmek de lazım. Dünya ortalaması e, var. Yüksek gelirli ülkelerin rakamları var. Mesela Batı, Kuzey ve Güney Avrupa'da yüzde on bir virgül üç ayrılıyorken emeklilere bizde dört virgül üç seviyelerinde. Kuzey Afrika'da bir virgül yedi, hani bizden çok daha e, Bu gelirler anlamında düşük ülkeler açısından konuşuyoruz. Düşük gelirli ülkelerin e, ve Arap ülkelerinin bir tık üzerinde Türkiye e, ama ortalamanın e, genel anlamda ortalamanın çok altında bu rakam. Yani aslında özetle bu E Y T meselesi, E Y T'den kaynaklı meselesi de biraz boşa çıkmış oluyor. Aziz Çelik de tepki göstermiş. Diyor ki hani emeklilerin yükü artmıştı, hani E Y T büyük yük olmuştu. E, sizi gidi demagoglar diye söylüyor. Mızrak çuvala sığmamış ve TÜİK de itiraf etmiş. Bunu bir itiraf olarak değerlendiriyorlar. Çünkü TÜİK'in açıkladığı veriler dolayısıyla e, orada da diyor ki iki bin on dokuzda yüzde altı virgül bir olan emeklilerin pastadaki payı iki bin yirmi üçte dört virgül dört oldu. Yani çok uzatıp dolanmaçlı bir şekilde anlatmak istemem ama basit bir matematik. iki bin on dokuzda bugüne göre çok daha az emekli vardı ama gelirlerden, bütçeden çok daha fazla bir pay alıyorlardı yüzde altı virgül bir oranında. Emekli sayısı artınca bu oranın daha da artması lazım ya normal şartlarda. Bu artmasına, artması gerekirken çok daha düşmüş. Buna şu anda itiraz ediliyor ve hatta bakın e, İris Cibre de burada yazmış. E Y T bizi mahvetti, emeklerimizi enflasyona izdirmeyeceğiz falan filan. Grafik kendini anlatıyor ama ben yine de söyleyeyim diyor. TÜİK Sosyal Koruma İstatistiklerine göre emeklilere yapılan ödemenin içindeki payı iki bin sekiz iki bin yirmi arası ortalama beş virgül sekiz, iki bin yirmi ikide üç virgül yetmiş sekize düşüyor. E Y T ile beraber ancak dört virgül dört kırk üçe yükseliyor. Yani son on beş yılda emekliye yapılan ödemelerin ortalama payı bir virgül dört puan düşmüş. on iki virgül dört milyon emekli açlık yoksulluk sınırının altında eziliyor diyor. Sonuç olarak, özet olarak şunu ifade etmek lazım kıymetli izleyenler. Özellikle işte bu yıllara göre ayrılan verileri de hesaba kattığımızda emeklilere karşı, emeklilere yönelik bu pay düşürülmüş. Buradan bir tercih yapılıyor. Bu işte gelirlerden bir tercih yapılarak para harcanıyor. O para düzenli olarak düşmüş. Bugün dört virgül dört e, seyrinde ilerliyor. Yani buradan da hani bazı emekliler bunu tabii e, şey diye algılayabilirler. Bu E Y T çıktı, bizim de maaşlarımız bu yüzden düştü, hatta zam yapamıyorlar diye düşünebilirler. Mesele biraz tam olarak onunla ilgili olmadığında bu tablolar karşımıza çıkıyor. O yüzden de bazı isimler tepki göstermişler. İşte size de paylaştım. TÜİK, TÜİK'ten emekli itirafı diye. Niye? Çünkü TÜİK'in verilerini esas alıyorlar. Durum bu. Şimdi bu meselenin yanı sıra